HDP Milletvekili Zülküf UÇAR bir gencin emniyet mensubu ile telefon konuşmasını kayda aldığı videoyu paylaşarak Vanlı gençleri ajanlaştırmaya çalışan bu karanlık güçler kimdir? Emniyet personeli olduğunu iddia ederek Vanlı gençleri arayıp sohbet etmek iddiasıyla emniyete çağıran şahıslar derhal tespit edilerek cezalandırılmalıdır dedi. Bizim arkadaşlarımızın başına buna benzer olaylar yüzlerce kez geldi. Ben o ses kaydını dinledim. Emniyete çağırıyor zaten genci. Belli ki resmi devlet görevlisi yani. Yoksa emniyete çağırabilir mi? Bizim arkadaşlarımıza bunu yüzlerce kez yaptılar. Kimini emniyete çağırarak, kimini başka bir yere çağırarak. Hatta bir tanesini mezarlığa götürdüler. Antep'ten bir arkadaşı mezarlığa götürdüler. O yüzden milletvekili bunu yapan kimdir diyor. Zaten çağrıldığı yer emniyet ve bizimkilere de zaten yapıldı ve bizimkilerin de aldığı ses kayıtları var. Biz diyor o ses kayıtlarında, biz diyor senin bildiğin polislerden değiliz. Yani istihbaratçıyız demek istiyor. Normal öyle gördüğün polislerden değiliz. Sen anladın diyor yani. İstihbaratçı ben istihbaratçıyım diyemez. Suçtur. O yüzden böyle söyler. Şimdi bize yıllardan beri yapılanı demek ki bu sefer de herhalde bu kimdir bilmiyorum. Bu acaba DEM Parti'den birisi midir? Çünkü DEM Partili bir milletvekili bunu gündeme getirmiş. Belki onlardan birisidir, bilemiyorum. Ses kaydı hazır mı? Açalım onu.
Ben şey yapmamak için böyle polis olduğuma inanmazsın diye emniyete gel dedim sana ama dışarıda da oturabiliriz eğer sana uyarsa.
Yani tamam da ne için görüşeceksiniz? En azından onu söyleyeyim mi?
Bir sıkıntı yok ya, oturduğumuzda yüz yüze konuşuruz.
Ha. Yok, ben oturmaya gelmiyorum.
Öyle bir
Eğer emniyette bir işim varsa avukatımı alıp öyle geleceğim.
Tamam buyur gel şey yapalım. Bugün bir emniyete uğrarsan sevinirim yani. Bilgin olsun.
Hayır, uğrarsam avukatımla geleceğim. Yani tek gelmem ama emniyete.
Tamam gel, avukatınla gel, benimle gel.
Ama bir dosya falan vesaire varsa gelirim. Onun dışında gelmem yani.
Yok bir dosya mosya bir şey yok zaten. Bir dosya falan yok.
Tamam yok o zaman zaten ben gelmiyorum yani.
Niye gelmiyorsun?
Yani bir işim varsa, resmi bir iş varsa resmi bir kurum. Resmi bir işim olursa gelirim. Sohbet etmeye falan gelmem yani.
Tamam. Tamam resmiye çevirtelim o zaman senin işleri. Biz sana yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tamamdır.
Sen burada yok resmi değilse bilmem ne, ne yapalım, arandanı mı çıkartalım yani?
Tamam. Resmiye, tamam, resmiye çevirin.
Evden mi aldıralım yani?
Sıkıntı yok, evden de aldırabilirsiniz ama resmiye çevirin, o şekil geliriz.
He, tamam. Tamam. Tamam resmiye çevirelim o zaman biz senin için.
Tamam. Tamam.
Konuşmaya bakın. Gel diyor emniyete sohbet edelim. Emniyet sohbet etme yeri midir? Emniyet kahvehane mi oldu? Ya tehdit edecek ya teklifte bulunacak. Herkesi ajan yapmaya çalışıyorlar. Bunun aynısını Beşar Esed ve babası Hafız Esed Suriye'de yaptı. Bir Suriyeli takside bile konuşamazdı Suriye'de. Şimdi Türkiye'yi Suriye'ye benzetiyorlar. İşte bakın demek ki yalnız bize yapmıyorlar. Bu çocuk kimdir nedir bilmiyorum. Gel bize ajan ol diyeceklerdi. Çocuk da bunu dünya aleme ilan etti.
İyi etti. Aferin. Böyle olacak işte. Cesur olacak herkes. Korkmayacak. Bakın ne diyor? Gel diyor, bizim burada bir sohbet edelim. Niye bura emniyet yani kahvehane midir sohbet edeceğiz? Ajanlığa çağırıyorsun besbelli. Hukuk devletinde böyle bir şey olabilir mi? Polis seni çağırıyor. Bir kere seni böyle çağırmaya yetkisi yok polisin. Çağıramaz. Hukuk devleti olsak polis bunu yapamaz. Bir. Diyelim ki yaptı. Gelmiyorum dediğinde konuyu kapatır. Konuyu kapatmıyor. Bir de tehdit ediyor. Evinden mi aldırayım seni? Sen ne sanıyorsun kendini? Yapılacak şey bu. Her kötülüğü, her zulmü, haksızlığı, baskıyı, diktatörlüğü kameraya al, yayınla. Başka türlü bu zulmü durduramayız. Polis devleti olmuşuz. Ya bu polislerden çektiğimiz nedir ya bizim? Her polisi kastetmiyorum. Birçok polis de bundan rahatsız. Bu işin başındakileri kastediyorum. Böyle zulüm yapanlara diyorum. Yüz binlerce polis hepsini itham etmek adaletsizlik olur yani. Böyle olanlara söylüyorum. Resmen diktatörlük kurmuşlar. Adam ya bak ya ne diyor? Dosya açarız tamam diyor bakın. Kendiniz dinlediniz işte bak. Tam dosya açalım o zaman diyor. Nasıl açıyorsun sen dosyayı? Sen demedin mi resmi bir şey yok, suç yok, dosya yok, bir şey yok. Öylesine gel diyorum sana demedin mi? O da gelmeme hakkını kullandı. Sen nasıl dosya açıyormuşsun? Şimdi bu ülke hukuk devleti mi? Şimdi bunu yapan polis mesela bu ses kaydı ortada. İnternette de geziyor. Şimdi bu sesin kime ait olduğunu bulmaları bir dakikalık meseledir. O polisi ya da istihbaratçı her neyse onun hakkında soruşturma açıldı mı? Asla açmazlar. Ama olay çok büyürse belki. Onu da soruşturma açtık derler, sonra kapandı gider, kimsenin haberi bile olmaz. Kim takip edecek ki onu? Konu kapanır gider. Böyle bir ülke. Bunların döneminde memleket bu hale geldi. Böyle bir adalet olabilir mi? Devlet adaletle ayakta durur. Böyle zulümle devlet ayakta durur mu?